Beyaz atlı şimdi geçti.
Ulan beyaz, ulan beyaz. Cin geçinesin ama tam bir saftoriksin sen be. Türk filmleri şu sıralar iyi bir ivme kazandı. Alalım arkamıza bu rüzgarı. Bir filmde biz yapalım dedik ama ne lan bu? Üç gündür setteyiz. Benden başka oyuncu yok. Oyuncu olmadığı gibi senaryo da yok. Adam doğru dürüst bir senaryo bile vermedi ki be. Sette mi yazıyor? Ne yapıyor lan bu? Galiba yanlış yaptık biz bu filme evet demekle ama. Dur bakalım, prenses prenses bir şey diyordu bu.
Beyaz hazırsan şu ayakkabı sahnesini alalım.
Hazırım hocam, hazırım. Ha hazırım, ayakkabı. Hazır da at geldi mi hocam ya? Ya oldu mu hocam ya? Yollamasaydın bari ya. İşte binerdik, ayağımızı ayağımızı yerden keserdi ya. Neyse anlaşıldı anlaşıldı. Ben yine şey değil mi? Atım şurada otlaya dursun muhabbet değil mi hocam? Ha. Atım şurada otlaya dursun. Acaba bu ayakkabı kimin? Ülkenin bütün kızlarının ayağına denedim. Hiçbirine uymadı. Hocam ben bir şey soracağım. Hocam, hocam, hocam bir şey soracağım size hocam. Bu e, ülkenin bütün kızların ayağına olmayan ayakkabı bu mu hocam? Hocam diyorum ki ülkenin diyorum bütün kızların ayağına olmayan ayakkabı bu mu? Bu bildiğin otuz altı numara dandiğinden kadın ayakkabısı ya. Ben bunu şimdi yolda iki tane kadına gidirsem bunu giyer gider hocam ya. Hani diyorum ki ben ülkenin bütün kızların ayağına olmayan bir ayakkabının bir takım teknik özellikleri olması gerekmiyor mu? Yani hani kadının ayağı büyüktür de olmaz. Evet küçüktür olmaz. Ama taraklıdır olmaz. Ama bu değil. Tamam hocam tamam. Ben şimdi çekiyorum kılıcımı, arkadaki evlere doğru gidiyorum hocam. Ya benim en son gördüğüm ev otuz kilometre geride kaldı hocam. Bir de şu evi deneyeyim.
Kılıcımı çekeyim, o eve doğru gideyim. Ulan ayakkabı mı bakmaya gidiyoruz yoksa savaşa mı gidiyoruz be? Sen niye kılıç çektiriyorsun ki bana? Bir de ambiyans yapıyor bana. Yok son şansımmış da, yok uymazsa yanarmışım da bilmem ne. Hem ben prenssem eğer, ülkenin başına geçecek bir adamsam yani. Benim tek başıma dağda belde bayırda işim ne ya? Adam pintilikten at getirmiyor sete. Biz neden bahsediyoruz? Dur bakalım dur, akşam yemeğinde ne var? Etli yemek yoksa bırakırım vallahi ben bu filmi.